Arkadaşlar merhaba. Bu video haftalık vlog videosu olacak. İki arkadaşımın doğum günü var. Hem onları kutlayacağız. Biraz hareketli bir hafta olacağını düşündüğüm için dedim ki bu hafta bir vlog çekeyim. Neler yapıyoruz, ne yaptık, nasıl eğlendik, nasıl takıldık onları çekeceğim. Çok acele bir giriş oluyor bu çünkü Talha beni bekliyor. Talha'nın yanına gideceğim. Bugün Bahar'ın doğum günü. Bahar'a hediye alacağız. O yüzden hemen evden çıkmam gerekiyor. Görüşürüz, kaçtım. Biz Bahar'a hediye almaya çıktık.
Oğlum ben bunu deneyeceğim.
Kendine beğeniyor.
Kendime falan sivit aldım. Ne kadar ucuz burası?
Ne? O bir şey diyeceğim. Alalım, sporda giyeriz.
Valla kanka beyaz sivit.
<laughs> Harbi iyiymiş. Burada şunu beğendik. Eda bunu deniyor şu anda içeride.
Ne yapıyorsun? Sen mi?
Vlog çekiyorum.
Hayır, ben YouTube'da olmak istiyorum.
Bahar aldığımız hediyeyi bu 5 dakikada bulduk, tek attık.
Bir kere de gördün değil mi?
<laughs> Hiç uğraşmadık.
İnsan kabiliyetini.
Ama bunun için Eda'ya teşekkür ediyoruz.
Bir şey diyeceğim. Ben bu videonun paylaşılmasını istemiyorum.
O beğendi.
Ben bir şey diyeyim mi? Fotoğraf çekilmekten bile nefret ederim. Sen şu anda bana ne yapıyorsun?
Engel olamıyor.
Yemin ederim abi bir şey yaparım. Bunu bastırırım her yerde.
Polisi.
Özel hayatın gizliliği diye bir şey var.
Tamam koymaz oralara.
Yo, koyacağım ki.
Atakan doğum gününde bunu alalım. Fenerbahçe şey diye kilitleriz.
<laughs> Olur.
Doğru lan.
Enayi Atakan.
Mantıklı. Bak <laughs> Tuğrul, kavga ederiz.
Arkadaşlar Seya, biz eve geldik. Bu hanımefendi bizden önce gelmiş, sürpriz yapamadık.
Ya yine mi ya?
Bu arada TikTok çekiyor. TikTok açmış. TikTok hesabını koyarım, takip edin, önemli.
Biliyorsun değil mi?
Burada da benim zengin piç kardeşim var, biliyorsunuz zaten bir önceki videodan.
Senin engellerim.
Of. Of.
Şurada benim ses sistemim, ses sistemi getirdim. Neden? Çünkü doğum günü dedik. Dedik müziksiz olur mu? Olmaz.
Beyaz görünüyorum şimdi.
Olur mu?
Hayır.
Olmaz.
Küçük çok güzel.
Ay.
Yanıyorum Fuat abi.
Dur dur, mesajları okutturamam. Mesajlar olmaz.
Ben sana tripliyim.
Sen bek.
Ben sana tripliyim.
Şimdi şu güzelleri kapağa koyayım da ben. Dur bir
Teşekkür ederim.
Bana bak, bunu paylaşmayacağım diyorum, daha devam ediyor.
dakika bakın.
Doğum günü.
Mutsuzum şu an.
Prim yapayım biraz kızlardan.
Normal olmadı. Ya bak gitsene arkadaşım.
Kanka şuradan şuraya.
Aa!
Şimdi Bahar'a aldığımız tek kişilik pastayı hazırlayacağız. Mumunu yakacağız. Tek kişilik pasta çünkü paramız oluyor. Neyse şimdi onu hazırlamamız lazım. Hadi Talha, hediyelerimizi ver Bahar'a.
Bahra hediyelerimiz.
Hadi Bahar'a hediyelerimizi ver.
Burada da var iki tane hediye. Oha! Ne kadar çok hediye.
Bahra. <laughs> Happy birthday.
Teşekkür ederim.
Şimdi koş giy gel.
<laughs>
<laughs>
Doğum günü kutlu olsun Bahar.
Teşekkür ederim de durun ya.
Ben görmedim mal, aç bir aç.
Açayım bir dakika. Oğlum bu ne üç poşet birden? Şeyi açacağım yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar, kutu açılımı, paket açılımı.
Bakayım, ben de bakacağım.
Peki bir şey diyeceğim.
Bakacağım, ben de bakacağım.
Saçımı toka.
Bunu kim aldı?
Beğenmedim.
Ben
Beğenmedim.
Orospu. <laughs>
<laughs> aldım.
Bunun aynısı bende var.
Ben almadım. Gerçekten birebir aynısı mı var? Değiştirirsin, yapacak bir şey yok.
Bence de değiştirelim. İnşallah değişir şeyini alırım.
Değişirler değişirler.
Ama bir şey diyeceğim, kendi aldığını geri götür.
Tamam canım. Ay bunu götürürüm. Benim aldığım internetten geldi.
Kendi aldım.
Oha.
Biz gittik uğraştık o kadar ya.
Kesin ondan da var ama.
Oha, bir şey değil mi? Ağlarım.
Bu ne?
Kanka bundan da var deme.
Bir şey değil mi? Bundan da.
Aa, bunu istiyordum.
Ah şükür ama.
Tamam, iyi oldu. <laughs>
Yemin ederim bundan da var diyecek sandım.
Teşekkür ederim. Valla bundan istiyordum ha, iyi olurdu.
Şükür.
<laughs> Üçüncüyü açıyorum.
Hadi ötekileri de aç. Onları kim aldı?
Bu ne?
Lan!
Bu kimin? Açıyorum. Benim değil mi?
O ne lan?
O senin.
Hayır.
Yo.
O ne lan?
<laughs> Var bu ne?
Bize bir şey kitlemişler.
Hayır ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu bizim değil ki.
Oğlum ben çanta istiyordum.
Biz böyle bir şey yapmadık.
Biz de fiyat neden o kadar yüksek? Biz böyle bir şey almadık.
Ben de size diyorum ki niye 3 tane?
Var artık bir tane çantam var, biz almadık.
Neyse, nasibindeymiş.
Biz almış bulunduk onu.
Var.
Kasiyer bize kitledi ama. Moralim bozuldu, ben ağlamaya gidiyorum. Var ver şunu iade edeyim ya.
Bunu söyleyebilir misin sen ya?
Aynen kanka.
Sallayacaksın oğlum.
Allah'ım kimlerle takılıyorum ya. İnşallah telif atmaz da bunu yayınlayabilirim.
Oynayacağız mı?
<clears throat> Arkadaşlar maalesef ki alabildiğimiz
Azıcık azıcık oynayalım.
Ben oynarım şeyde, tabakta.
bu.
Dökme. Bak. 2'de biz üfleyelim. 5'ten geri sayalım,
Düşürürsen
Ha ben oynayacağım.
5'ten. 5'ten geri sayalım.
çok sevinirim.
3'te üfleyelim, duydun mu? Düşürsün kanka. Bu düşürecek ya bu mal.
Hayır hayır, biz böyle oynuyoruz. Ben böyle oynarım.
Happy birthday to you.
Götüm ıslanmış. Oğlum insan iyi ki doğdun Bahar falan yazar ama.
Nereye?
<laughs>
Kağıda yazsaydınız kağıt veriyorlardı. Oğlum kağıt isteseydiniz veriyorlardı.
Neresini harbiden? Bahar, sadece Bahra yazabiliriz sadece oraya.
Bahra. İyi ki doğdun Bahar. Dur basma basma basma. Apartmandayız bak, sikeceğim şimdi.
Yakarım seni ha.
Bak. Bak. Bu sivit 400 lira senin ha. Ata ata vereceğim ha.
Peki Bahar nereden geliyor?
Kendi hediyesini almaya gitti.
Aynı aldığımız kıyafet değiştirmekten geliyor. Birthday, happy happy birthday to you.
Aptallar. Aman ben söylüyorum bu ne ya?
Hadi şarkı bitti ama.
Var şimdi direkt diyorsun. 5'ten sayıyoruz. Tut. 5, 4,
Ay, bekle.
Dur dur, hayır hayır.
dur. 5'ten sayıyoruz. Tut.
Tuttuğun zaman sayacağız.
Tuttun mu?
Stop.
5, 4,
4.
3, 2, 1. Bundan sonra elimi de kolumu da bağla hadi.
Merhaba arkadaşlar, günaydın, günaydın, günaydın. Bugün 26 Şubat. 23'ünde Bahar'ın doğum günü vardı. Şu ana kadar izlediğiniz kısım 23 Şubat'tı. Şu an 26 Şubat'tayız. Bugün Talha'nın doğum günü var. Yeni kalktım, hemen duşa girdim çıktım. Uyandıran da kuzenim oldu zaten. Bu sabah saat 6'ya kadar falan yayındaydım. Bayağı yoruldum o yüzden. Dur tezgahımı göstereyim. Annem kızar sonra ne o dağınıklık der. <laughs> Bugün Talha'nın doğum günü var. Kuzenim aradı, kahvaltıya gel dedi. Kuzenim de burada. Şimdi kuzenime gideceğim hazırlanıp. Kahvaltı yapacağız. Naci de gelecek, bizim arkadaşımız. Sonra da Talha'nın doğum gününe gideceğim. Atakan'ın da doğum günü Mart ayında. Benim doğum günüm bu arada Ekim 14. Onlarla o zamanlar yeni yeni tanışıyorduk. Kimse benim doğum günümü kutlamadı. Ama ben hepsininkini kutluyorum. Ve onlara dedim ki şimdi onlar da mezun olacak. Benim de gitme ihtimalim var Balıkesir'den. O yüzden dedim ki ben dedim gitmeden bana fake doğum günü partisi kutlayacağız ya da dedim veda partisi yapacağız. Ben dedim anlamam, böyle olmaz. Şimdi evden çıktım. Kuzenime gidiyorum. Ama bu arada çok güzel. Ben böyle biraz kat kat giyindim ama akşama kadar dışarıda olacağım, geceye kadar. O yüzden hava soğuyacak. Biliyorum şu an böyle çok kasıntı çıkıyor olabilirim. Çünkü sokaktayım. Hiç rahat değilim. Sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Evet, hadi o zaman biraz daha özgüvenli olalım. <clears throat> Kuzenimin canı taze portakal suyu çekmiş. Onu almaya gidiyorum. Portakal suyunu alacağım. Sonra kuzenime geçeceğim.
Al, inşallah dökülmemiştir.
Ay, thank you.
Dikkat et. Ya. Oo. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Yani senin bugün çalışıyor olman gerekmiyor muydu?
Bundan sonra cumartesi resmiyim.
Harbi mi? Çok iyi lan. Şu an aşırı sevindim. Kim geldi ya? Ne var ya?
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Vlog çekiyorum da.
Öyle mi?
Evet, hoş geldiniz efendim.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Günaydın Naci Bey. İyi, seni sormalı.
Teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi, sağ ol. Bu kamera hep burada mı olacak?
Ya bu dolandırıcı mı? Bana da gitti doğal portakal suyu aldırdı.
İstemedim ondan. Ondan istemedim.
He, sen var ya biliyorsun bu işi.
<laughs> İstemedim.
Ben kahvaltımı yaptım. Nehir'le Talha'nın yanına geldim. Bakalım ne yapıyorlar.
Falan filan yaptılar. Gülüyorsun, bayağı gülüyorsun. Peki bugün senin doğum günün olup bana hediye gelmesi.
Evet.
Ne yapıyorsunuz lan gevşekler?
Bana hediye geldi, ona bak.
Ne yapıyorsun lan gay?
Günaydın.
Günaydın mı?
Bakayım, bakayım gay saçına. Ah be abi, böyle mi yaptınız? Kız saçı gibi olmuş bu ya.
Evet.
Baya.
Ah be abi.
Öyle yaptık.
Salak.
Ya ben şey sandım, böyle zenciler yapıyor ya böyle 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 böyle.
Amına koyayım, bunu zor yaptık zaten. Bir şey söyleyeyim mi?
Bu bir saat sürdü.
Şunu yapıyoruz diyorum ki hani devam edemeyeceğim, bırakalım ne olur.
Ya ben...
Bırakıyor orada bir de.
Oğlum harbi gerçekten bunu
Hadi gel devam edelim.
Uykum geldi lan.
tahmin etmiyordum ya. Ben böyle zenci saç yapacağız sanıyordum ya.
Onu zenciler yapıyor, ben bilmiyorum.
Kıtmer. Aşkı toşkolum, ne haber?
Gel hadi.
Ne haber? Ha?
Böyle oldu yani. Peki geldim sonra ne dedim biliyor musun?
Bıcı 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 bıcı.
Şey dedi, ben atlatamadım dedi.
Bıcı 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 bıcı.
Özür dilerim.
Oo, bu kedi hiç sinirlenmiyor. Bu hiç sinirlenmiyor.
Böyle aynen şey dedi, biber gazımla mousepad'im bende kalmış, getirebilir miyim dedi.
Bari olsa ağzıma sıçardı. Bu hiç sinirlenmiyor. Bu hiç sinirlenmiyor. Bu hiç sinirlenmiyor.
Bir de biber gazımla mousepad'im.
Bu hiç sinirlenmiyor.
Ve peki benim bulmamam, onların umurumda olmaması. Döndüren mi?
Başardım.
Und Schnaps. Schnaps auch.
Yandan
Küfür etme, onları sonra sansürlemekle uğraşıyorum.
Bip koyuyorsun sadece bir tane ya.
O kolay olmuyor işte. Olmuyor tabii.
Bak buraya da koy, eğlenceli olacak mesela. Bak.
<laughs> Aynen dedim.
Mesela. Koy buraya, çok zevkli olacak.
Ya küfür etme. Dostlar ben Talha ve Atakan'ın evine geldim şimdi. Kızlar bir şeyler yapmış, şimdi onlara bakacağız.
Hayvan besleyen insanların psikolojileri.
Oo, mercimek köftesi. Ayağım ıslanacak galiba.
Islanmaz mı?
Oo, lahana sarması.
Biraz yanık.
Hazır mıdır?
Yo, güzel. Oha oha, bir şey diyeceğim, bunları ne zaman sardınız?
Az önce. Az önce.
Şaka yapıyorsunuz.
Hemen sardık. Hemen sardık.
Gerçi helal olsun size.
Hemen. Onu bunu hemen sardık, pişirdik.
Helal olsun valla. Çorba bile yapmışlar ya. Vay be.
Çayımız biraz var.
Vay be. Şş, ne amarasınız he. Siz yapıyorsunuz bu işi. Bir yandan da götürüyor. <laughs>
Ne olacaktı?
Şurada da pasta almışlar.
Şimdi bana sürpriz. Siz bitmişsiniz be.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok düşüncelisiniz. <laughs> Allah razı olsun.
Böyle bir tatlı çocuğa anca ekşi bir tatlı giderdi.
Niye bu kadar masrafa girdiniz?
İnsanın böyle arkadaşları olduğu sürece sırtı yere gelmez.
Oslo. <laughs>
Hadi 5'ten say.
Üfleyeyim bari.
Say önce.
Dilekle ama.
Ya ama ya. Ben yok ya.
Gayet güzel, şuna bak.
Ben nasıl yetişeyim burada?
Kızlar neler yapmış Talha için.
Bana bakıyor bir tık.
İyi ki doğdum. Hadi. İyi ki doğdum.
Doğdum sana.
Sayıyoruz mu 5'ten geri? Saymıyoruz.
Evet, gel gel hadi gel buraya.
<laughs>
O kadar içten dilek tutmuştum ki yemin ederim. Çok bak videoda var kesin böyle. Vallahi düşündüm. Yemin çok da içten bir şey dedim. Yalan oldu.
Tamam hadi tekrar yakında, hadi işten üflesin ya.
İnandım Allah sağlam. Gerçekten bayağı inandım.
Hadi üzüldüm ya, tekrar üflesin.
Hadi hadi.
Yok o bir kere olur.
Hayır, onu
O büyüsü kaçtı onun.
Ne dilemiştin?
Limonda üfleyecektin işte. Limonda üfle
Of of of,
Limonu üfledim.
dedik sana.
sofrayı bir daha gösteriyorum.
Tamam.
Limonunu üfledi o. Yeter o.
bak sarmada da üflersen bu sefer kabul olur.
Hayır.
<laughs>
Büyü mü o? <laughs> Sarmada da mı var ya?
Sen bilerek mi durdun?
Saçları nasıl? Talha'nın saçları nasıl olmuş?
Gay kanka, hiç beğenmedim. Vallahi hiç beğenmedim.
Ne dedim bir daha söyle.
Gay gay.
Hayır hayır, bir şey soruyordum ben soru sormadan önce.
Şarkı açayım mı? Yani sen onun için mi kapattın dedim.
Onlar geliyor diye kapattım.
Ha, ben hiç haberim yoktu. Bana bile sürpriz oldu.
Kanka ben de kapıyı
<laughs>
Niye kapatıyorlar diye bakacak.
açtılar. Kanka kapıyı açtılar.
Değil mi? Şey mi? Dışarıda arkadaşlarım oynuyor, benim param yok. <laughs> Anne ne olur ben de çıkayım anne.
Gel gel. Ya bir gel.
Annem izin vermiyor.
Anne şey, anne akşam yemeği yiyeceğim, ne olur çıkayım bir saat daha.
Bir gel. Kanka bir şey diyeceğim. Harbi çok iyisin ya. Oğlum bak yemin ediyorum çok iyisin.
Ya hayır ya vallahi çok iyisin.
Ben çok beğendim. Ben o söyleyecek.
Bir dakika.
İyi olması için o kadar çok çalışıyorum ki.
Talha beni bir dinle.
Ya salak.
Arkanı dönünce daha da kötü oluyor falan.
Talha. Kanka.
Ya hayır çok
Öyle
Talha.
Ne?
Kanka.
Sikişe parma be!
<laughs> Hikaye at, hikaye at, oylama aç. İyi mi değil mi diye ona göre çık.
Sen yaş.
Olmaz.
Eda buraya gel.
Lütfen ya.
Olmaz.
Gelsene.
Oğlum o kadar takipçim var ya, hadi.
İyi olmamış mı?
Onlar bir işe yarasın.
Senin amına koyayım ha. Çocuğum. Ben de taşak geçiyorlar. Ben de taşak geçiyorlar.
Oğlum bu da köy muhtarı kaza giymiş.
Hayır.
<laughs>
Oğlum ben erkeğim oğlum, seker.
Hayır. Bu da sek erkek kazandı.
Talha.
Veriyorum, pasifim.
Talha.
Veriyorum.
Talha bir
Vaat etmiyorum, veriyorum.
şey diyeceğim.
Ne kokuyor bu?
Ya oğlum yemin ediyorum çok tarz oldun ya.
Lor kokuyor.
Ya ama bir şey diyeyim mi?
Bak yemin... <laughs>
Bak hepsi çok farklı.
Sizin ben amınıza koyayım.
Bir dinle, hepsi çok farklı.
Aa! Gözlüğü takma.
Bağırma.
Gözlüğü.
Kolayı dökün.
Göz.
Şöyleyim. Nereye bakacağım?
Kanka bak saçın, küpen.
Saçını hemen talan.
Ya
Hepsi bir arada olmadı.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka çok tarzı be. Niye öyle diyorsun?
Bak hepsi çok fazla olmuş: küpe, saç, gözlük, tişört.
Bir de gömleğin içine şey tişörtün içine sokmuş ya.
Ben kaldım.
Duymazken söyleyeyim.
Allah nasıl bir ortamdayım.
O ne lan oğlum, ben bunu bilmiyorum.
Sikerim ben. Değil mi lan bu?
Kanka bunları koyma, ciddiyim. Vallahi bunları eğlenelim kalsın.
Ben elimde bir bulunsun da. Eda sevgilinden bazen utanıyor musun?
Atakan gözünü kapatıp ne yapıyorsun? Atakan gözünü kapatıp ne yapıyorsun? Bana
Burada çifti kumlar klapta birbirine yanlıyor.
Her buluşmada var bu.
Nakarat girince çiftleşmeye başlıyorlar. Ben buraya, sen buraya, sen buraya. Karşılıklı bak, ben buraya.
Hazır değilim şu an.
Doğum günü sonrası pastayı yedik işte. Ben yedim. Herkes yemedi. Dışarı çıktık. Kahve içmeye geldik. McBeer'a geldik. Yani kahveleri güzel. Zaten Instagram'a bakarsanız orada da Reels videosu paylaştım. Tadım testi yaptım. Starbucks'a da gidiyoruz da Starbucks pahalı ve o kadar da lezzetli değil. Özellikle filtre kahvesi. Muhtarımız.
Pişti gör.
Vay. Bak şu üzerindekinin aynısı şuradaki kızda da var.
Herkese pişti o.
Bakın dedikodu yapıyorlar sağlam.